Maçla ilgili bir link gelmişti. Oraya tıkladım. Acaba oradan virüs mü telefona ulaşmış olabilir? Sabah namazına kalktığım zaman baktım telefonum açılmıyor. Telefonum açılmayınca işte biraz 5 dakika kadar işte açmak için açıyorum, geri kapanıyor, açıyorum, geri kapanıyor. Yani hiç devamlı kararıyor. Sim kartı çıkardım. Başka bir telefona taktım. Telefona taktığım zaman mesaj geldi. İşte filan filan kişi, yani bir isim yazmış. 99 bin lira para transferi gerçekleştirmiş diye bir mesaj geldi. O an anladım ki bir işlem olmuş. 250 bin lira kredi çekilmiş. 38-39 bin lira birine gönderilmiş. Arkasından 99 bin başka bir şahsa gönderilmiş. Yani önce bankaya gittim. Yani bu harcamalar bana ait değil diye bir itiraz formu doldurdum. Ya tabii savcılığa gittim. Bankaya itiraz dilekçesinde bulundum. Yani bu harcamalar bana ait değildir diye suç duyurusunda bulundum. Yani siber suçlara gittim. Banka için de suç duyurusunda bulunmayı düşünüyorum.
Peki normalde bu kadar miktar rahatça kredi çekebiliyor musunuz?
Vallahi kimsenin çekeceğini zannetmiyorum. Çünkü bu aralar şartlar çok ağırlaştı. Hem zor veriyorlar hem kimse çekmek de istemiyor. Yani ben daha önce başvurduğumda vermediler. Yani 300 bin lira başvurdum, vermediler. Onay çıkmadı. Yani gece uyurken biz kredi çekiliyor, transfer yapılıyor. Zararımın giderilmesine. Yani bizler işçi insanlarız. Yani öyle bir şey de değiliz. Yani inşaatçıyız bizler.
Ya dolandırıcılara seslenmek istersen bir şey söyler misin?
Dolandırıcılara Allah belasını versin derim yani. Çünkü onlara da yar olmaz. Emeksiz kazanç, yani helalı haramı bilen insanlarız. Bizler alnımızın teriyle çalışan insanlarız. Yani hiçbir zaman haram lokma kursağımızdan geçmedi. Allah da nasip etmesin.